Çektiğim cefa. Çektiğim cefayı cürmüme saysan, çektiğim cefayı cürmüme saysan, gayrı günahıma bakmasan olur, gayrı günahıma bakmasan olur. Gariplik narında yandırdın bizi, gariplik narında yandırdın bizi. Nar cahiminde yakmasan olur, nar cahiminde yakmasan olur. Pir ettin ak ettin siyah saçımı, pir ettin ak ettin siyah saçımı. Nur eylesen şu kalbimin içini, nur eylesen şu kalbimin içini. Dünyada affetsen cümle suçumu, dünyada affetsen cümle suçumu, mahşerde yüzüme vurmasan olur, mahşerde yüzüme vurmasan olur. Ayrı düştük yaranlardan yoldaştan, ayrı düştük yaranlardan yoldaştan. Anadan babadan bacı kardeşten, anadan babadan bacı kardeşten.
Dünyada kurumaz gözümüz yaştan, Dünyada kurumaz gözümüz yaştan, Ahirette yaşımız akmasa nolur. Ahirette yaşımız akmasa nolur. Mollam der ki nazar eylen ahıma, Mollam der ki nazar eylen ahıma, Bükerim boynumu gani şahıma, Bükerim boynumu gani şahıma. Zebaniler ile nar-ı cahime, Zebaniler ile nar-ı cahime, Ağlatarak bizi atmasan olur. Ağlatarak bizi atmasan olur.